Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte az yüz tane biriktirdim ve onu açacağız. Nasıl e, bilmeyen için e, şey yapacağım. FIFA'ya yeni başlayan için. Arkadaşlar FIFA'ya yeni başlayan için eğer iki yüz elli bin varsa, diyelim ki şu görevleri yapamıyorsunuz, gıcık oluyorsunuz ki ben de yapamıyorum. İstediğim oyuncular çıkmıyor. Mağazaya gidiyoruz arkadaşlar. Mağazaya giriyoruz ve paketlere gidiyoruz. Ve buradan iki yüz elli bin coins'e çıkartabiliyorsunuz bunları. Ki bana bu çıktı arkadaşlar. Kayıttayken çıktı. O yüzden ee, bakın isterseniz arkadaşlar ya, Di Maria çıksaydı Mbappe ile kimyası çok güzel olacaktı ki olmadı. Arkadaşlar bir de şey, ücretsiz paket veriyor ki benim de zamanım var. Onu açmaya kesinlikle açtım zaten. Onu da arkadaşlar şimdi E F A'dan açalım. Hep ben buradan açıyorum. Neden biliyor musunuz? Burada Morata, Visca bilmem ne var ya. Bura benim hoşuma gidiyor ama bura biraz sol gibi. Burada sadece Rashford, Talisca var. Diğerleri benim için biraz kötü. Zaten Pedri bilmem ne. Bir dakika. Neyse hemen satın al dedik ve coins çıkmaz inşallah dedik. Allah'ım lütfen güzel bir oyuncu çıksın. Ve oyuncu çıksın. Oyuncu çıksın. Akpro Akpro çıktı. Benim kardeşim de var arkadaşlar. Güzel bir göbek oyuncusu. Güzel bir göbek. Ama koyamıyoruz herhalde. Bakalım. Pro şey. Değiştir. Olmadı. Olmuyor arkadaşlar. Bunu koyamıyoruz. Ama bakalım dur. Neyse arkadaşlar böyleydi. Ya e, pazartesi günü gelecek top açılımı için e, şu an biriktirdim sizin için. Hiç unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.